Hadi ama Ishaani, inat etme. Sonuçta onlar senin ailen. Önceden yaşadığın şeyleri bilmiyorum tabii. Neden görüşmek istemiyorsun ki? Onları çok özlediğini gözlerinden anlayabiliyorum. Ne sanıyordun? Anlayamam mı sanıyordun? Verilecek hediyeleri paketlemek için annemle Krisha'dan daha çok uğraştın sen. Sen hiç ağlamazsın ama ağladığını ve onlarla görüşmek istediğini sesinden bile anlayabiliyorum. Onları çok özlemişsin. Lütfen dediğimi yap. Bu hem senin için hem de sorunlarını halletmen için büyük bir şans. Bir suçlunun ailesiyle yaşayamayacağını düşünüyorsan eğer onlarla konuşacağım ve senin suçsuz olduğunu söyleyeceğim.
Şekar, yüzleşmek istemiyorum. Buna hazır değilim. Sana bunun nedenini söyleyemem. Senden neden adımı değiştirmeni istediğimi bir düşün. Lütfen Şekar. Hayatta olduğumu bilmelerini istemiyorum. Ailemden kimsenin beni hayatında istemeyeceğini neden anlamak istemiyorsun? İstemezler. Bu çok karmaşık bir durum. Lütfen çaresizliğimi anla. Beni görüşmem için zorlama. Lütfen beni onlarla görüştürme.
Tamam, lütfen, lütfen bunu yapma. Lütfen ağlama. Ailenle görüşmenin tam zamanı olduğunu düşünmüştüm. Acını görüyorum Ishaani.
İlgine saygı duyuyorum Şekar. Ama geçen zamanı asla geri getiremem.
Peki. Nasıl istersen. Neden ailesiyle görüşmek istemediğini bilmiyorum. Hayatımda ilk defa masum birinin kendini cezalandırdığını görüyorum.
Doktor, Ritika ve bebek nasıl?
Bebek iyi ama Ritika biraz gergin. Onun endişelendiği bir şey mi var? Herhangi bir gerginlik ya da stres yaşadı mı?
Lütfen Arvi, mutlu olmam için bir şey söyle. Ama Ishaani'nin hayatta olduğunu farz et. Bir gün sana geri dönecek olsa buna nasıl tepki verirdin? Sence ne yapardın?
Evet doktor. O birkaç gündür stresliydi. Ama bana bir şey söylemedi.
O halde sormalıydınız. Bir şey için endişeliyken bunu paylaşmamak stres yaratır ve bu da bebeği etkiler. Son ay bebek ve Ritika için çok kritik. Onu stresten ve gerginlikten mümkün olduğunca uzak tutmalısınız. Onu sevdiğinizi iyi biliyorum. 2 ayda 8 defa kontrole geldiniz ve her seferinde endişeliydiniz. Bu endişe durumu Ritika'yı çok etkiler. Ritika üzülürse bu da direkt olarak karnındaki bebeği etkiler. Onun endişelenmemesini sağlayın. Onun sadece duygusal desteği değil, fiziksel desteğe de ihtiyacı var. Ona kendisini özel hissettirin. Sakın onu strese sokmayın. Bir de stres yüzünden oluşabilecek hastalıklara dikkat edin. Bunu sadece siz anlayabilirsiniz. Ayrıca eğer Ritika kafasını rahatlatmazsa bebeğin düşük yapma ihtimali yükselir. Lütfen ona dikkat edin.
Doktor, lütfen ona yardım edin.
Merak etmeyin, Ritika şimdi uyuyor. Uyandığında eve götürürsünüz. Onu rahatlatın ve mutlu edin.
Teşekkür ederim.
Babaanne, nişan çok güzel oldu değil mi?
Keşke eski günlerdeki gibi olsaydı. O zaman daha eğlenceli olurdu. Ama onların bu mutlu gününe yabancı gibi katıldık.
Babaanne, sana söylemiştim. Benim seçimim hiçbirinizi üzmeyecek. Sadece güven bana. Bugünden itibaren güzel günler göreceğiz.
Ne kadar kötü hissettiğimi biliyorsun. Sadece altın bir zincir verdik. Onlar bize bir sürü hediye verdi. Hepsi de harika hediyeler.
Ailem onlar için seçtiğim bütün hediyeleri beğendi. Onlardan uzağım ama onların mutluluğuyla mutlu oldum.
Çatali, bence bu bileziği Krişa'ya versem daha iyi olur.
Ne? Ama neden?
Ne neden? Biz erkek tarafıyız. Hediye konusunda onlara yaklaşamasak da itibarımızı korumamız gerek.
Ama anne.
O ailemizin üçüncü kuşağının ilk gelini. Hayır, bu bileziği ona vereceğim.
Duygusal olma babaanne. Bunlar için daha çok fırsatın olacak.
Öyleyse gidip bir hediye al. Ben hediyemi şimdi vereceğim. Burada bekleyin. Bileziği ona verip geliyorum.
Ama babaanne...
Anne.
Amca, kimse yok mu?
Herkes Krisha'nın odasında.
Sen... Aman Tanrım! Sen yaşıyorsun. Bu nasıl olabilir?
Babaanne lütfen buradan git. Bizi birlikte görmesinler. Lütfen git buradan babaanne, sana yalvarıyorum. Lütfen babaanne, yaşadığımı kimseye söyleme. Ben sizin için öldüm babaanne. Lütfen böyle kalmasına izin ver. Lütfen babaanne, kimsenin hapisten çıktıktan sonra burada yaşadığımdan haberi yok. Ne Ranveer'in ailesinin ne de bizimkilerin. Bunu bir tek sen biliyorsun. Kimseye söyleme lütfen. Lütfen babaanne. Uzun zaman sonra kendime yeni bir hayat kurdum. Yeni bir ismim var. Yeni bir kimliğim var. Bu sayede siz de huzur içinde yaşayabilirsiniz. Lütfen. Sadece mutlu olun istiyorum babaanne. Mutlu olmam için bunu yapmak zorundayım.
Nerede kaldı? Bir saat oldu.
Kesin orada muhabbete dalmıştır. Gidip bakayım.
Lütfen babaanne, kimseye bir şey söyleme. Lütfen.
Anne!
Ben bu bileziği Krisha'ya verecektim. Bunu ona ver.
Anne. Yüzün bembeyaz olmuş. Ne oldu?
Galiba az önce birini gördüm.
Kimi?
Sadece ben bir an için birine benzettim. Ama o değildi. Gidelim. Geç kalıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.